İyi günler arkadaşlar. Gene bir cumartesi günü Nisan ayındayız. Evde canımız sıkıldı. Dedim çıkalım. Bir kuzu göbeğine bakalım, bulabilir miyiz acaba diye. Baktığımız bölge böyle bir bölge. Göstereyim şöyle. Hava zaten hafif yağmurlu, çiliyor. Güzel. Şimdi kuzu göbeği arayacağım bölge burası. Kısmet olursa bulurum. Ha, şimdiden baştan hani daha önce çok bilgiler verdim ama bilgileri toparlayayım. Aynı zamanda sizin de bilginiz olsun. Nisan aylarında, Mart Nisan aylarında genelde oluyor bu. Sahillerde her yerde olan bir mantar. Genelde herkes bulabilir yani. Kurak geçen zamanlarda güneşi görmeyen yerlerde, yağışlı olan zamanlarda da güneşi gören yerlerde de olabiliyor. Bu mantar hani çiğ yenmediği sürece şey değil, e, zehirli olmuyor. Bakalım bulurum diye düşünüyorum bugün. Şöyle bir bakalım yavaş yavaş buralara. Ayağım kaydı, demek ki buralarda bir yerlerde var. <laughs> Hani bir espri vardır, insanın ayağını alır düşer falan ya, düşürür, o gibi. Aa, evet, işte burada. İşte burada. Demek ki bu kuzu göbeği benim ayağımı aldı ve düşürdü. Buyurun. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Bunlar genelde tek olan bir mantar değil. Çevresinde mutlaka olur. Bakalım, devam edelim bakmaya. Evet, bir tane daha gördüm. Güzel. Beyaz beyaz olmuş. Biraz irileşmiş yani, eskisi kadar küçük değil. Demek ki şu anda mevsimi olmaya başladı. Bu bölgeler Honaz'ın içerisindeyiz ilçe olarak. Yani bin dokuz yüz rakımdayız. Yani kuzu göbeğine gidecekler bilebilir, bu çevrelere bakabilir. Gördüğünüz gibi iki tane kuzu göbeğim var. Ama aramaya devam edeceğim. Bulurum bulmam bilmiyorum. Yanıma bıçağı almamışım. Bıçakla keseceğim. Ki hani kökü kalsın. Size de tavsiyem bıçakla kesin. Eğer imkanınız varsa da sepet veya keseyle toplayalım. Tamam, iyi günler. Devam edeceğiz arkadaşlar.